اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşler, bugün siyer dersimize Maune Kuyusu olayı ile devam edeceğiz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Maune Kuyusu olayı. Bu olay hicretin 4. yılında vaki olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Medine'ye Mülaibül Esinne lakabıyla meşhur Amir bin Malik gelmişti. Resulullah ona Müslüman olmasını teklif etti. Fakat o ne Müslüman oldu ne de Müslümanlıktan uzak kaldı. Aksine Resulullah'a, "Ya Muhammed, eğer ashabından seçkin kişileri Necid ahalisine gönderecek olursan, onlar senin tebliğ ettiğin dine çağrıda bulunurlarsa, umarım ki onlar sana tabi olurlar" dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de, "Göndereceğim kişiler hakkında Necid halkından korkarım" buyurdu. Amir bin Malik de, "Sakın korkun olmasın, onları benim himayemde gönder de halkı İslamiyet'e davet etsinler" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramdan seçkin 70 kişiyi davetçi olarak gönderdi. Bu olay İbn İshak ve İbn Kesir'in rivayetine göre Uhud Savaşı'ndan 14 ay sonra Safer ayında olmuştu. İslam davetçileri Maune kuyusunun bulunduğu yere konaklayıncaya kadar yürüdüler. Orada konaklayınca içlerinden Haram bin Milhan'ı Resulullah'ın mektubuyla birlikte Amir bin Tufeil'e elçi olarak gönderdiler. Haram bin Milhan, Amir bin Tufeil'in yanına gelince Amir mektubu açıp okumadan hemen Haram bin Milhan'ın üzerine çullanarak onu şehit etti. Buhari, Enes bin Malik'ten şöyle rivayet eder. Haram bin Muhan mızrakla delik deşik edilip yüzünden aşağı kan akınca Kabe'nin Rabbine andolsun ki kazandım gitti, kazandım gitti diye bağırdı. Amir bin Tufeyl geri kalan İslam davetçilerinin işini bitirmek için Amiroğullarından yardım istedi. Onlar da onun bu teklifini kabul etmeyip biz hiçbir zaman Ebu Berra'nın Amir bin Malik'in taahhüdünü bozamayız diyerek Direttiler. Bu sefer Amir bin Tufeyl, Süleymanoğullarından Usayye, Ri'il ve Zevkan kabilelerinden yardım istedi. Onlar da bu teklifi kabul ettiler. Hemen harekete geçip İslam davetçilerini konak yerlerinde kuşattılar. İslam davetçileri etraflarının sarıldığını görünce kılıçlarına sarılıp savaşmaya bağladılar. İslam davetçileri düşmanları tarafından kılıçtan geçirilerek son neferine kadar şehit edildiler. İslam davetçilerinin develerini güden iki kişi vardı ki onlar bu üzücü olayda bulunmamışlardı. O iki kişiden biri de Amr bin Umeyye ed-Damri idi. O daha sonra bu haberi öğrendi. Arkadaşlarını savunmak için geldiler. Amr bin Umeyye ed-Damiri'nin arkadaşı da onlarla birlikte şehit edildi. Kendisi canını kurtarıp Medine'ye döndü. Yolda müşriklerden iki kişiye rastladı. Onları Amiroğullarından zannederek ikisini de öldürdü. Sonra Resulullah'ın yanına gelip bu durumu haber verince o iki kişinin Kilaboğullarından olduğu ve Resulullah'ın onlara dokunulmazlık belgesi verdiği anlaşıldı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Amr'a demek ki iki kişiyi öldürdün ha, ben onların diyetini öderim buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bu seçkin davetçilerin şehit edilmesi olayına son derece üzüldü. Bir ay süresince sabah namazında Süleym kabilelerinden Ril, Zevkan, Beni Lihyan ve Usayye oymaklarında beddua etmeye devam etti. Bu olaylar bütün Müslümanların İslam'a davet ve İslam'ın hakikati ile ahkamını insanlara gösterme sorumluluğunda müşterek olduklarına işaret ediyor. İslam'a davet işi sadece nebilere ve rasullere havale edilmediği gibi onların halifeleri ve alimleri ile de sınırlı değildir. Hakikaten bu davet ödevini yerine getirmenin ne kadar önemli olduğunu Resulullah'ın kendi ashabının en seçkinlerinden sayılan 70 kişiye varan bu Kur'an hafızlarını göndermesinden anlaşılmaktadır. Halbuki yine bu uğurda göndermiş olduğu 6 kişilik heyetin şehit edilmesi üzerinden çok uzun bir zaman bile geçmemişti. Gerçi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu 70 kişinin durumundan endişe duymuştu. Bu endişesini de Amir bin Malik'e Necd halkını dine davet için bir heyet göndermesi hususunda fazlaca ısrar ettiği zaman açıklamıştı. Fakat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ yükünü taşımayı her şeyden daha önemli görüyordu. Eğer davetin sorumluluğunu yüklenmemiş ve bu sorumluluğu yerine getirmek ancak yüklenmiş ve bu sorumluluğu yerine getirmek ancak bu gibi tehlikelere girmekle ve bu tehlikelerin sonucuna razı olmakla mümkün oluyorsa varsın bu tehlikeler oluversin. Allah'ın emrini yerine getirme ve onun davasını tebliğ etme yolunda Allah'ın murad ettiği şeyler de Yüce Allah'ın takdiridir.
Daha önce belirtmiş olduğumuz gibi eğer bir Müslümanın dininin emirlerini yerine getirme imkanı varsa Darül Harp'te ikamet etmesi mubah olur. Yoksa caiz olmaz. <clears throat> Dinini açığa vurma imkanına sahip olsa da mekruhtur. Resulullah'ın siretinden buna delalet eden bu sahne bir Müslümanın diyar-ı küfürde İslam daveti görevini yerine getirmeyi amaçlayarak ya da müminlerin emirinin göndermesiyle orada ikamet etmesi bundan istisna edilmiştir. Çünkü bu bir cihat türüdür ki farz-ı kifaye olduğundan sorumluluğu tüm Müslümanları ilgilendirir. Zira farz-ı kifayeyi bir kısım Müslümanlar tam olarak yerine getirirlerse sorumluluk diğerlerinin üzerinden kalkar. Aksi halde hepsi haram işlemiş ve günahkar olur. Bazıları şöyle sorabilir: yalnızca Allah'ın ve peygamberin emrine uyarak yola çıkan bu genç müminlere zulüm ve hıyanet elinin uzanmasındaki hikmet nedir? Allah onlara düşmanlarını alt etmek için güç veremez miydi? Cevap ise Yüce Allah kullarına iki şeyi gerçekleştirmeyi emretmiştir. Bunlardan biri İslam toplumunu ve İslam devletini kurarak İslam'ı hakim kılmak için zillete düşmeksizin dikenli yolda buna doğru koşmaktır. <clears throat> Bunun hikmeti de insanın Allah'a karşı kulluğunun tahakkuk etmesi, sadıkların münafıklardan ayrılması, Allah'ın onlardan şahitler edinmesi, Allah ile mümin kullar arasında cereyan eden ve Yüce Allah'ın şu ayetinde, Tevbe suresi 111. ayetinde, şüphesiz Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır. Artık onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler ve ölürler. Allah bunu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da kesin olarak vaat etmiştir. Kimdir sözünü Allah'tan daha iyi yerine getiren? O halde yapmış olduğunuz bu alışverişten dolayı sevinin. İşte asıl bu büyük başarıdır. Ayet-i kerimede geçen cennet karşılığında müminlerin mal ve canını feda etme sözleşmesi gerçekleşmeyecek bir kuruntudan ibaret değildir. Mümin bu sözün gereğini icra etmekle mükelleftir. Gereğini icra ettiği vakit Yüce Allah'ın da vaadini gerçekleştirdiğini kesinlikle görecektir. Temeldeki problem ancak şu: dünya hayatına gerçek değerinden daha çok ve gereken öneminden daha fazla önem veren, buna karşılık ahiret hayatıyla alakası daha az olan kişilerin kafasında dönüp dolaşıyor. İşte bu Allah'a imanın yokluğunun işaretidir. Bu gibi insanlardan can ve mal ile tehlikelere atılmaları beklenemez. Gerçek müminlere gelince onlarda temelden bu problem Tasavvur dışıdır. Çünkü onlar kesinlikle inanıyorlar ki şu dünya hayatının lezzeti bir Müslümanı kendisiyle Allah'a yaklaştığı en küçük bir itaati yerine getirmesini önlemesi kadar önemli değil. Yine onlar kesinlikle inanıyorlar ki canı ve malı feda etmek şu dünya zindanından kurtulup ahiret nimetlerine kavuşmaktan başka bir şey değildir. Ahiret nimetleri bir gayeden dolayı veriliyor ki o gaye bir Müslümanın yaşadığı hayatta tek umududur.